Merhaba arkadaşlar, İndirimli Saatler kanalımıza hoş geldiniz. BİM Market on dört on yedi Şubat arası haftalık gıda, temizlik, meyve sebze indirimli ürünler kataloğunu hep birlikte inceleyeceğiz. Dost tam yağlı yoğurt üç kilogram yüz yirmi beş lira yerine yüz on beş lira. Ülker'den karamel sos dolgulu kek altmış beş gram on iki lira yetmiş beş kuruş yerine on lira elli kuruş. Bitter çikolatalı Eti Pop kek dokuz yetmiş beş yerine yedi lira elli kuruş. Ülker muzlu çokomel yirmi iki gram beş yetmiş beş yerine dört lira elli kuruş. Saile kakaolu fındık kreması beş yüz gram altmış beş lira yerine elli yedi lira. Omo sıvı deterjan bin altı yüz doksan mililitre iki yüz yirmi dokuz lira yerine yüz otuz dokuz lira yetmiş beş kuruş. Permatik tıraş bıçağı yetmiş dokuz lira elli kuruş yerine elli dokuz lira elli kuruş. Venüs tıraş bıçağı dörtlü paket seksen dokuz lira elli kuruş yerine altmış iki lira elli kuruş. Blue üç tıraş bıçağı üç bıçaklı üçlü paket yüz yetmiş beş lira yerine yüz yirmi iki lira elli kuruş. Bal parmaktan yayla balı dört yüz altmış gram iki yüz dokuz lira yerine yüz elli dokuz lira. Dost süzme yoğurt dokuz yüz gram doksan dört lira elli kuruş yerine seksen yedi lira elli kuruş. Piliç şinitzel yedi yüz gram seksen dokuz lira elli kuruş yerine yetmiş dört lira. Piliç nugget üç yüz gram kırk beş lira yerine otuz yedi lira elli kuruş. Tazem bütün piliç doksan iki lira elli kuruş yerine yetmiş dokuz lira. otuzlu yumurta paketi yüz elli dokuz lira elli kuruş yerine yüz otuz dokuz lira elli kuruş. Binvezir tam yağlı eritme peyniri yüz elli dokuz lira elli kuruş yerine yüz otuz dokuz lira. Tazem piliç but incik yüz otuz dokuz lira yerine yüz dokuz lira. Donmuş piliç kasap köfte bir kilogram yüz yirmi dokuz lira yerine doksan dokuz lira. Bir grill piliç döner iki yüz gram altmış iki lira elli kuruş yerine kırk dokuz lira elli kuruş. Comfort Family üçlü bayan soket çorap elli dokuz lira elli kuruş yerine elli iki lira elli kuruş. Uskumru fileto beş yüz gram yüz lira yerine doksan lira. Simbat soslu fıstıklı cips yirmi yedi lira elli kuruş yerine yirmi üç lira elli kuruş. Aknas tam yağlı dilimli tost peyniri yüz kırk dokuz lira yerine yüz yirmi dokuz lira. Tam yağlı kaşkaval peyniri altı yüz gram yüz doksan dokuz lira yerine yüz yetmiş beş lira. Tazem göğüs piliç yüz otuz beş lira yerine yüz dokuz lira. Tariş kuru incir iki yüz elli gram yüz on dokuz lira elli kuruş yerine yüz dört lira. Dost kefir kırk üç lira elli kuruş yerine otuz dokuz lira elli kuruş. Salam hindi baton beş yüz gram altmış beş lira yerine elli beş lira. Clear şampuan üç yüz elli mililitre yüz elli dokuz lira yetmiş beş kuruş yerine doksan dokuz lira yetmiş beş kuruş. Niki kuru kedi maması bir buçuk kilogram yüz elli lira yerine yüz otuz iki lira elli kuruş. Head and Shoulders şampuan üç yüz otuz mililitre yüz elli dokuz lira yetmiş beş kuruş yerine doksan dokuz lira yetmiş beş kuruş.
Tam yağlı taze beyaz peynir altı yüz elli gram yüz kırk beş lira yerine yüz on beş lira. Binvezir tam yağlı yoğurt bir buçuk kilogram elli yedi lira yerine elli iki lira elli kuruş. Tahsildaroğlu tam yağlı klasik peynir üç yüz elli gram yetmiş dokuz lira elli kuruş yerine altmış dokuz lira elli kuruş. Taciroğlu tam yağlı tulum peyniri iki yüz elli gram altmış dokuz lira yerine elli dokuz lira. Taciroğlu'ndan tam yağlı tulum peyniri iki yüz elli gram seksen dokuz lira elli kuruş yerine altmış dokuz lira elli kuruş. Az tuzlu siyah zeytin sekiz yüz gram yüz yirmi dört lira elli kuruş yerine yüz on beş lira. bir kilogram kuru fasulye elli dört lira yetmiş beş kuruş. Tam yağlı ayran yirmi dört lira yerine yirmi iki lira elli kuruş. Kakao aromalı proteinli süt yirmi dokuz lira elli kuruş yerine yirmi dört lira elli kuruş. bir kilogram yeşil mercimek elli dört lira yetmiş beş kuruş. iki yüz elli gram sana paket margarin yirmi altı lira. Basmati pirinç bir kilogram elli iki lira elli kuruş. Çaykur siyah çay bir kilogram iki yüz otuz iki lira yerine iki yüz dokuz lira. yüz gram Lipton demlik poşet çay ile ikili süsse pötibör paket yüz otuz dokuz lira yerine yüz dokuz lira. Hamburger ekmeği altılı paket otuz dokuz lira elli kuruş. Sandviç ekmeği yedili paket otuz sekiz lira elli kuruş. bir litre limonata yirmi bir lira elli kuruş yerine on yedi lira elli kuruş. Mısır konservesi üçlü paket altmış dokuz lira yetmiş beş kuruş yerine elli iki lira. Yurdum marka közlenmiş patlıcan beş yüz on gram otuz dokuz lira elli kuruş yerine otuz dört lira elli kuruş. Mısır gevreği beş yüz gram kırk iki lira yetmiş beş kuruş yerine otuz üç lira elli kuruş. Kelly's müslü çeşitleri kırk beş lira yerine otuz beş lira. bir kilogram domates kırk dört lira elli kuruş yerine otuz dört lira elli kuruş. bir kilogram ithal muz seksen yedi lira elli kuruş yerine yetmiş dokuz lira elli kuruş. bir kilogram kivi seksen dokuz doksan yerine yetmiş dokuz lira elli kuruş. bir kilogram patates on üç lira yetmiş beş kuruş yerine on bir lira yetmiş beş kuruş. bir kilogram ayva kırk dokuz lira elli kuruş yerine otuz dokuz lira elli kuruş. bir kilogram mandalina otuz sekiz lira yerine otuz iki lira elli kuruş. dört yüz gram mantar elli dört lira elli kuruş yerine kırk dokuz lira elli kuruş. bir kilogram portakal otuz dört lira yetmiş beş kuruş yerine yirmi altı lira elli kuruş. bir kilogram Santa Maria armut elli dört lira elli kuruş yerine kırk dokuz lira elli kuruş. bir kilogram elma yirmi dokuz lira elli kuruş yerine yirmi yedi lira elli kuruş. bir kilogram limon yirmi dokuz lira yetmiş beş kuruş yerine yirmi dört lira elli kuruş. bir kilogram deveci armutu kırk dokuz lira elli kuruş yerine kırk dört lira elli kuruş. bir kilogram havuç otuz dört lira elli kuruş yerine yirmi dokuz lira yetmiş beş kuruş. Kalanço çiçeği tanesi yetmiş dört lira elli kuruş. Antoryum çiçek yüz doksan dokuz lira. Orkide fidesi dört yüz kırk dokuz lira. Bizi izlediğiniz için çok teşekkürler. Abone olmayı, yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.